Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle file marketten aldığım harras mini korneti birlikte deneyelim ve birlikte tadalım istiyorum. Açılışını da birlikte yapalım. Kakaolu fındık kremalı ve sütlü çikolata dolgulu olanı tercih ettim. Bir de çileklisi vardı. Çilek bana göre biraz riskli. Hani çok sevilmeyebilir. yetmiş beş gram. Hemen şöyle son tüketim tarihini falan da kontrol ettim. Alerjen uyarısı süt ve süt ürünleri, fındık ve gluten içerebiliyormuş. Ee, bu konuda da bir uyarı yer alıyor. Enerjisini, işte yağını, doymuş yağını, karbonhidratını falan yazmışlar. Burada içindekiler belirtilmiş. Hemen şöyle tazelik kilidini açalım. Ee, normalde Ozmo'nun falan ürünlerini böyle kornet seviyoruz. Bunu ilk kez deneyeceğiz. Şöyle paketin içini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen bir adet alalım. Şu şekilde bir, evet, görsele benziyor. Sadece sanki biraz daha görselde dolgunmuş gibi duruyor. Biraz daha küçük geldi benim gözüme. Çikolatası şöyle. Şimdi çocuklarım tadacak. Bakalım beğenecekler mi? Ee, benim çocuklarım beğendi. Çıtırtısını, işte sertliği, tazeliği gayet güzel bulduk ve gayet de bereketli. İçerisinden yaklaşık hemen şöyle ikide yediler, iki, dört, altı, sekiz, on iki, on üç tane çıkıyor arkadaşlar. Tercih edebilirsiniz sizler de. Kahve yanına falan da güzel olur. Hatta ben şöyle de düşündüm. Evde yaptığınız yaş pastaların üstünü süsleme adına da gayet güzel bir seçenek olabilir. E, File Market'i yeni keşfediyoruz. Hani çok e, yolumuzun üstü bir market değil. O yüzden e, ürünlerini yeni keşfediyoruz diyebilirim. Sizin de File Market'ten şunu mutlaka denemelisiniz dediğiniz bir ürün olursa bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.